Teknik Kariyer kanalında yeni bir proje serisiyle karşınızdayım arkadaşlar. Ee, bu proje serisinde kendi aracıma elektrikli koltuk dönüşümü yaptım. Ee, ve bu elektrikli koltuk dönüşümünde tabii ki e, yapmam gereken ve bazıları da elzem olan bazı modifikasyonları e, bu seriye ekledim. Şimdi bu video serisi arkadaşlar, bu ilk video, video serisinin ilk videosu olacak. Yani e, bu video serisinde neler bulacaksınız, hangi özellikler, hangi projeler eklendi. E, burada sadece onların bir tanıtımını yapacağım. Daha sonrasında ayrıntılı olarak video açıklamalar kısmından ilgili projelere tıklayarak ulaşabilirsiniz ve projeler hakkında fikir sahibi olabilirsiniz. Bir kısmını kendiniz de yapabilirsiniz, bir kısmını da benim tasarladığım bazı modüllerle e, ulaşarak sahip olabilirsiniz. Şimdi öncelikle aracıma e, modifikasyonunu yapmış, daha doğrusu dönüşümünü yapmış olduğum elektrikli koltukların şu an üzerinde oturuyorum. E, bu elektrikli koltukla ilgili bazı sıkıntılar vardı. Tamir videosunu ben paylaştım. Yine video açıklamalar kısmından tamir videosuna ulaşabilirsiniz. Şimdi benim aracımda e, siyah normal klasik deri koltuk vardı ve ben bu elektrikli koltukları e, eklemeyi düşündüm. Bunun için arkadaşlar bu koltuklarda renk gri olduğu için yapacağım ilk modifikasyon benim bunun trim aksamlarını siyaha boyamak. Motif'in akrilik, astar, e, vernik ve siyah mat siyah boyasını aldım. Aynı şekilde mat verniğini aldım. E, bu boyalarla ara, koltuğumun trim aksamlarını boyayacağım. Videoya da video açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Yapacağım ikinci modifikasyon ise e, elektriksel aksama giriyor. E, buradan ilk yapacağım işlem arka koltuklar için, bunu ayrı bir video olarak paylaşacağım. Bunu hemen paylaşmayacağım çünkü. Arka koltuklar için dört adet ısıtma pedi aldım. Universal modül ve ön koltuklarım için yine orijinal e, ısıtma pedleri edindim. Bu ısıtma pedlerinin işte hangisi üstte, hangisi alta, ne kadar direnç, ne kadar akım çekiyor gibi detaylarla ilgili yine e, ve uygulaması ile ilgili video açıklamalar kısmındaki video bölümünden projeye ulaşabilirsiniz. Şimdi bir diğer projemiz arkadaşlar, benim aracım için almış olduğum hem arka koltuklar için hem ön koltuklar için otuz iki adet e, masaj motoru. Bu masaj motoru bel korselerinde bulunan titreşimli motorların birebir aynısı. Sadece voltaj değerleri farklı oluyor ve gerçekten inanılmaz güzel bir titreşimi var. E, bu titreşimle arkadaşlar yapmış olduğum modülle bunun yaklaşık sekiz on adet mod ve farklı şiddetlerde kullanımını sağlayacağım. dört adet oturma kısmına, dört adet sırt kısmına ve bir koltuk için toplamda sekiz adet gidiyor. Bu motorları da kullanarak e, masaj sistemimi yapacağım. E, bunu da yine ayrıntılı olarak video açıklamalar kısmına ekliyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Bir diğer yapmış olacağım proje ise hemen benim şurada gördüğünüz E, bel şişirme. Bu bel şişirme e, sistemi pnömatik lumbar support diye geçiyor. E, elektrikli bel destek sistemi aslında. Benim koltuklarımın orijinalinde olan bir şey aslında ama benim şu an koltuğumda yok. E, bunun için de orijinal sistemler hem çok pahalı hem de e, farklı sistemler yani bulmak zor. Yani orijinal olarak bulmak zor. Ben de universal bir sistem aldım e, ve bunu aracıma entegre edeceğim, koltuğuma entegre edeceğim. Bununla ilgili e, videoyu da video açıklama kısmından bel destek bölümünden ulaşabilirsiniz. E, böylece projelerimizi e, yapmış olacağız. Şimdi tüm bu projelerin yapımı sırasında en önemlisi bunların elektrik tesisatının güzel şekilde ayarlanması. E, aynı zamanda işte uygun kablo seçimlerinin yapılması, e, uygun konnektörlerin, terminal penselerinin kullanılması gibi birçok noktaya değiniyorum. E, yine her projede ayrı ayrı hangi kabloyu kullandım, nasıl tesisat çektim, hangi düğmeyi, hangi butonu nasıl bağladım, ilgili detayları e, paylaştım arkadaşlar. E, tüm bu sistemlerde yine kullanılacak olan elektriksel aksamlarında yine e, ayrı ayrı videolar kısmına e, tek tek burada saymıyorum. Video açıklama kısmına bunların linklerini ekliyorum. Oradan da bunlara ulaşabilirsiniz. E, şimdilik benim diyeceklerim bu kadar. E, ilgili videolara e, ulaşarak fikirlerinizi olumlu olumsuz olarak dönüş yaparak bana e, geri bildirimde bulunabilirsiniz. Dediğim gibi diyeceklerim bu kadardı. Ben hemen projeyi yapmaya başlıyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.